Güzel vuruş.
Burada olduğumu nereden bildin?
Evinde bulamayınca, eh seni de bu kadar iyi tanıyınca.
Boşuna geldiğini bilmen gerekirdi.
Aa, hiç yakıştıramadım.
Ne istiyorsun?
Sen haklıydın. Başından beri.
Ne o? Başına saksı falan mı düştü? Yoksa yangında senin de devrelerin mi yandı?
Demek duydun.
Başın sıkışmasa gelmezdim. Atum'a dönmeyeceğim.
Senden bunu istemek için gelmedim. Ben, ben sadece senden ve dostluğumuzdan özür dilemeye geldim.
Ben buradayım. Ama dostluğumuzun artık seni duyabileceğini sanmıyorum.
Yine de rastlarsan söyle. Umarım, umarım bir gün beni affeder.